Mavi ile Zuma, harika bir günde ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Her yerden çok güzel çiçek kokuları geliyormuş. Yürüdükten sonra acıktıkları için piknik yapmaya karar vermişler. Piknik yaptıktan sonra tekrar yürümeye devam etmişler. Yürürken karşılarına tavşan Mimi çıkmış ve havuç tarlasına gittiğini, havuçlarına birisinin zarar verdiğini söylemiş. Mavi, Zuma ve Mimi birlikte havuç tarlasına gitmişler. Gerçekten de havuçlar zarar görmüş. Mavi ve Zuma, havuçlara kimin zarar verdiğini görmek için akşamı tarlada geçirmişler. Tarlada beklerken köstebek Kula'nın havuçları aldığını görmüşler ve Kula'yı yakalamışlar. Tavşan Mimi, Kula'ya havuçları izinsiz almanın yanlış olduğunu söylemiş. Kula, Mimi'den özür dilemiş. Mimi, Kula'ya havuç istiyorsa, tarlayı birlikte ekmelerini teklif etmiş. Kula da bunu kabul etmiş. Birlikte tarlayı ekmişler ve çok mutlu olmuşlar.